Arkadaşlar cehennem şelalelerinde yemeğini yiyen, pikniğini yapan, eğlenen eden gördüğünüz gibi bütün pisliklerini buraya bırakmış. O şekilde gitmiş. Hatta adam mangalını bile bırakmış. Şöyle birasını içmiş. Bunu bırakıp gitmiş. Şöyle. Yani bu güzelim yeri gördüğünüz gibi affedersiniz ama batırmışlar yani. Sıçıp batırmışlar. Su çekilmiş abi aynen.
Niye çekmiyor o zaman?
Abi sıcak olduğu için herhalde. Her yer pislik, her yer milletin eğlenip de bıraktığı pisliklerle dolu. Şöyle gördüğünüz gibi.